Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videoda uzun süredir çekmediğim ama YouTube'a ilk başladığım videolardan biri olan günün adaylarında map deneyeceğiz arkadaşlar. Ve ben değişik değişik karakterler alacağım. Hatta şöyle bir challenge düşündüm. Gözümü kapatacağım. Ee, buradan bir karaktere tıklayacağım ve onunla maça gireceğim. Ee, inşallah iyi sonuçlar alırım. Bakalım. Şimdi karakteri seçeceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce şurada en çok kupa var. Oraya, var ya. Oraya gözümü kapayıp basacağım, duracağım. Ondan sonra aşağı yukarı bir şeyler yapıp bir karakter seçeceğim. Ondan sonra da maça gireceğim. Hadi isterseniz başlayalım. Gözümü kapattım. Evet, basmaya başladım. Ne geldiğini bilmiyorum. Şimdi aşağıya doğru yavaş yavaş indim. Biraz yukarı çıkayım ya da. Aşağı mı ineyim? Şunu seçtim. Tamam. Bu Nani ile oynayacağız. Güzel bir şey. Bakayım. Üst rütbeye en yakın seçmişim. Nani ile giriyoruz. Ödül avında Nani yani idare eder arkadaşlar bence. O böyle map'se el, illaki idare eder de. Amber burada daha çok idare ediyormuş. <laughs> Bas bakayım bana kim hasar verecek. Bu ne biçim bir şey yapmışlar böyle ya. Ne? İnşallah bu seçilmez. Heh, ortaya kırdı. Allah razı olsun. Şimdi doğunca aksesuar basacağım. Bana acayip bir hasar veriyorlar. Aksesuarım bu arada. Ya bunların kalkanı geçtikten sonra basmak. Aksesuarım ya. yirmi dokuza yirmi dört olduk bile. Bas şunu. Ya bir yürü git. Tamam, yine öldük. Yani o, ama bir sayıyla öndeler ve ben buna gıcık oldum ya. Gel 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 gel. Bunu da yok et. <gasps> Buraya Colt'la girecektik ya. Ama bu geldi, ne bileyim ben. Keşke Colt'u tuttursaydım. Bunlar şu an çok iyi ama bizde Mike var. Ah, öldü. Ama bizde Mike var. Var var. Ama bizde Mike bizde Mike var da bir işe yaramıyor ki. Ben bu tarayı kesmem lazım. O tarayı kesmezsek garanti kaybederiz. Çünkü o herkesi kesiyor oradan. Ee, şöyle gel. Yok abi, giremiyoruz. Galiba kaybettik. Ya bu ne biçim bir harita abi? Ne biçim bir şey yapmış bunlar? altmış dört altmış sekiz. Bizim bu tarayı kesmemiz lazım. Tarayı kes, tarayı kes. Helalsiniz. Kes, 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 kes. Yes, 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 yes. Ah. Hadi yetmiş dokuz yetmiş üç. Çok bir fark yok. Hala başarabiliriz.
Bu oyunda bir de şans lazım arkadaşlar. Son saniyelerde doğarsanız kazanırsınız. Yok abi ya. Yok. Doğamadım ki. Ama olsun, doksan yaptılar. Yani Tara vardı, Tik falan vardı. Hmm, Nita vardı. Şimdi arkadaşlar yine geldim aynı yere. Gözümü kapatı-, kapatıyorum. Basmaya başlı-, başladım. Bir şey de bıraktım arkadaşlar. Şimdi biraz aşağı yukarı hmm, indim indim. Bu olsun dedim. Ve bir, bir, bir çıktı arkadaşlar. Bu arada bekçi bir videosunu çekmedim. <laughs> Ama aldım. Biraz da bekçi bir tanıtırız. Ya zaten e, kazanma ve yenilme animasyonları aynı. Üstünde minik bir değişiklik var. Hmm, yani böyle bekçi Bibi. Yani bekçi Bibi mi dersiniz? Zombi Bibi mi? Yani bekçi Bibi'yi ben oynuyorsunuz ya. Bekçi Bibi'yi e, ben nasıl desem çoğu Bibi'ye değişmem, değişirim yani. Çok iyi bir kostüm olduğunu söylenemez. Ama mesela e, az taşınız vardır ve daha Brawl Pass'te taş yoktur. Alabilirsiniz. Çok da kötü bir şey değil. Bu ne lan? Kimse kimseye vuramıyor. Bu ışınlamalar, ışınlamaları koymasaydı bence daha iyi olurdu. Ama bu ne ya? Kim kime vuruyor belli değil. Ne biçim map yapmışlar. Bu arada arkadaşlar bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim, ben hepsine evet diyorum. Çünkü hepsinde emek var. Ve ciddi bir emek var. Bu ne? Ama yani buna yani ve arkadaşlar eğer ben de bir harita tasarlayıp e, sürersem ismini kesinlikle YouTube kanalımın ismini koyarım. Prim primdir kardeşim. Prim primdir. Ne karşı takım bize vurabiliyor ne biz ona vurabiliyoruz. Ben şu anda ortada böyle beleşe beleşe altmış canla geziniyorum yani. Bu gelsene buraya, gel gel. Sana bir şey göstereceğim. Ah be, kaçtı adam. Benim güçlü bu işim açışın. Bu ışınlanmalar olmazsa kimse kimseden kaçamaz da şu anda çok komik oluyor ya. Ben de böyle bir troll harita yapacağım arkadaşlar. Siz de oynamak istiyorsanız videonun sonuna doğru arkadaşlık I D'mi gösteririm. Arkadaş eklerseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Birlikte yaparız bir şeyler yani. Gameplay falan da çekeriz. Her şeyi yaparız arkadaşlar. Ee, kırk kırk dokuz niye yeniliyoruz diye sorarsanız ben size cevap vereyim. Bu ne biçim bir harita? Bu ne biçim harita ya? Bir de burada Allah aşkına Colt mu alınır ya? Havada bitireyim bari. Hmm.
Aa, görevim tamamlandı. Ama maalesef bir şey yok. Aa, on taş varmış. Tamam arkadaşlar, geldim. Ee, şimdi gene aynı yerde en çok, en çok kupa yazan yerdeyim. Gözümü kapattım. Bir yerde durdum. Şimdi en aşağı şurada duracağım. Gale seçmişim. Bak. Gale aksesuar da var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yedi seviye aynen. Ee, yani güzel harita gelirse Gale'la yargı dağıtabilirim. Burada Piper alacaktık. Yargı dağıtacaktık. Ona yargı modu. Ee, onu vermem yalnız. Verdik. Hadi öyle bir şey oldu. Verdik. Hadi görüşürüz. Hmm, gel aksesuar bırakayım. Şu an beş sıfır öndeyiz. Bizden kimse ölmedi ve biz de e, troll amaçlı zıplıyoruz işte bir yerlerde. Ya Gale'ın trambolin bu, e, diğer trambolin, ay çok pardon El Primo, ben öbür adamlara efsane iyi bir iyilik yaptım. Biz yoksa belki de her çoğu kişiyi öldürürdük. Ay ultisini mi doşlasaydım? Sen kimsin? Sen kimsin? Hmm. Arkadaşlar bir şey görmediniz, tamam mı? Sessiz almamışım ben orayı. Ay, ne işe yaradı Frank şimdi o ulti? Bana bunu bir açıklar mısın? Sen o ultiyi dolduracaksın ya. Dolduramadın ya. <laughs> Bizden biri ölürse bunu kullanırım ki Allah hadi. Hadi Arabistan'a. Bu ne ya? Geleni gönderiyoruz geldiği yere. Ulti de açamıyor yazık. Hadi görüşürüz. Allah, El Primo'yu sıkıştırdılar. El Primo'yu sıkıştırdılar. El Primo'yu sıkıştırdılar. El Primo'yu sıkıştırıyor. <gasps> Buldu öldü. Ama tamam öndeyiz. Hadi görüşürüz. Arkasında şey vardı aslında. Arkadaşlar ben bunun seçilmesini acayip çok isterim. Çünkü düşünsenize burada Piper. Uf, ne oynanır ama ya. Kaçın. Ne kimse düşmedi, tamam. Biz de ortada e, yakar top gibi şey oynuyoruz. İnternet gitti. Harbi internet gitti. Bir şey diyeceğim, yetişiyorlar. Yok on, on var da. Ee, şu anda yok, yetişemezler. Hepimizi ikişer kere kesmeleri lazım. Bizim canım az. Canımız az, sen bir git. <laughs> Kazandık. Yani hele şükür bir tane de kazanalım ama yani. Bir aksesuar da arttırdım yalnız. Tamam arkadaşlar, son bir kere daha yapacağım. Geldim aynı yere. Bastım. Basıyorum basıyorum basıyorum. Durdum. Şimdi en üsttekini bunu seçeceğim. Mortis. Mortis alacağız arkadaşlar. Bu arada hiç üste çıkamamışım. Bu ne ya? Mortis'i seçiyorum. Hmm. Buradan da bunu seçiyorum. Ve giriyorum arkadaşlar. Son maçımız.
Bakalım neler olacak, neler neler olmayacak. Bu ne be? Biz karşıya nasıl gideceğiz? <gasps> Abi ben buradan geçemem yalnız. Bunu Surge'ün yapması lazım. Harbi geçemem. Heh, tamam ortaya ilk ben gidiyorum. Ne oldu? Gel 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 gel. Hop ortaya <gasps> yanlış atladım. Yanlış atladım. Yani onlar orada pusacak, kazanacak. Bu ne biçim map ya? Yapa yapa harbi bu map'i mi yaptınız? Değerli yapanlar. Ah. Selamun aleyküm. Surgeon'u kes ben. Nerede kes? Gel gel. Tamam. yedi on bir ama. Abi yok, bunu kazanman in. Aa, hıçkırık tuttu. İmkan ihtimali yok. Şurada bir kol tut. Daha oradan gidersin. Aa, hıçkırık tuttu. Arkadaşlar ee, benim sesim bir durup bir şey oluyor. Onda bir aa, onda bir şey yok. Hıçkırık tuttu beni. Ee, bari <laughs> atlayacağım mı? Hmm. Bu arada arkadaşlar ee, aa, hıçkırık tuttu, konuşamıyorum. Ezildik. Yemin ediyorum ezildik. Bakayım, bunu atacağım. Aa, hıçkırık tuttu. Yani böyle. <laughs> Şöyle e, yapalım. Bir kere yendim. O da zar zor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlere kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.